Son zamanlarda, derginin gündeminde Hakan Ural ve babası Selcuk Ural geçti. Hakan Ural, programı sırasında babası Selçuk Ural'a karşı öfkesini dile getirdi. Selçuk Ural da sessizliğini bu sözler karşısında koruyamadı ve Hakan Ural'ın annesiyle bir gecelik bir ilişkisi vardı ve bu ilişkinin oğluna sahipti. O zaman, DNA testi Türkiye'de ilk kez gündeme geldi. Selçuk Ural, bir gecelik bir ilişkisi olduğunu itiraf etti. Selçuk Ural, oğlunun bir gecelik bir ilişkiden doğduğunu söyledi. Zamanla hayatını çok hızlı bir şekilde ifade eden Selcuk Ural, birçok kadınla olduğunu itiraf etti. Bunlardan birinin Hakan Ural'ın annesi olduğunu ve aylar sonra bir oğlu olduğunu söyledi. O zaman, moda tasarımcısı karısına aşık olduklarını ve evliliğe doğru ilk adımı attıklarını söyledi. İkisinin yıllar sonra uzlaştığı tespit edildi, ancak yeni kızgınlığın nedeni Hakan Ural'ın annesinin cenazesinde yaşandı. Selçuk Ural'ın cenaze törenine katılmadıktan sonra kızgınlığın ana nedeninin yaşandığını öğrendik. İki karşılıklı suçlamalar son zamanlarda derginin gündemine dikkat çekmeye devam ediyor. Hakan Ural'ın annesi de ünlüydü. Hakan olmayan Hakan Ural'ın annesi aslında ünlü bir isimdi. Bir gecelik bir ilişki olduğunu duyurduktan sonra, annesi de birçok kişiyi merak ediyordu. Türkiye'nin güzelliklerinden biri olan ve Türkiye'nin güzellikleri arasında hareket eden Ceyhan Cem'in belirlendi. Selcuk Ural, Hakan Ural ile tanışmadığı için torunlarını görmediğini açıkladı. Tartışmanın Hakan Ural'ın soyadını kullanmasını istemediği gerçeğini şiddetlendirebileceğine inanılıyor. Hakan Ural henüz öne çıkmadı.